Selam arkadaşlar. Bugün ben okulda PKX'de oynayacağım. Şu an benim delilik yapışım. Da var ya. Veliler toplantısı olduğu için şu an ben okulda <laughs> çekiyorum. Herkes konuşuyor. Bilmiyorum. Bahçedeyiz. 6. sınıf olmuşken 200 yaşımızda mı olsak diye şöyle da düşünüyorum ya. PKX'de videosu yapılır mı bilmiyorum ama yapılır bence. Tahmin ediyorum ve tam yapılır. Yapacağız. Şu an PKX'de oynuyor yapabilirim. Video çekerek yapıyorum. Okulda ben abur cubur da yiyeceğim. Bilmiyorum.
Yağmuru gördün mü?
Hayır.
Ya bir yerde oturalım. Oğlum bak babanın yapış şeklini göstereyim mi sana?
Şu anda benim delilik yapacağım.
Bu arada hakikaten bizimki daha hızlı.
Hayır.
Ben de bir de sanki.
Al ya. Al. Al benim arkadaşlar.
Ben atabilirim bak.
Sınıfta toplantı var.
Benim hatta hepinize koyar bu arada.
Sınıfta toplantı var.
Aslan aynı yerden.
Ben hiç annemin geldiğini görmedim.
Benim annem gördü mü?
Ya ben kapının arasından baktım da.
Hayır. Hayır. Daha birileri
Ali!
Ali. Ali. Ali devrim yenmiş. Ver bir daha, ver bir daha. Gel bir daha. Aynı anda atacağız. Benimki gitti sonra döndü. Hadi aynı anda atacağız. Hadi. Bir. Bak ben bir. 2, 3. Nereye geldi?
Video çekiyorum şu an. Benim salaklığım.
Hay.
Şu kısma gideceğim ben.
Çocuğum neden derste oluyor? Mesela şu an İngilizce dersimiz İngilizce ders. Mesela şu an İngilizce derslerimizde matematiğimiz ne? Neden öğrenmiyoruz? Derste olması gerekmiyor mu?
Gel. Gel otur. Ne? İnşallah toplantı çok uzun sürer ve ders biter. İngilizce dersi biter.
Söyleyeyim %99'u biz, %1'i kaynak. Olmazsa sessizce
Oha doğru.
Gel.
Abi oynamıyor mu? Hı? Sen kendin başına böyle oyun oynasana.
Tatlı alacağım mı? Merve.
Ne?
Tatlı alacağım mı?
O ne be?
Tatlı.
Aynen.
Bence de. Hayır dedi. Şey sor dedi. Yani.
Bak. Şimdi nasıl anlıyorum?
Yanında Yasemin var.
Gel başka yere gidelim ya. Ya sen bizi takip etme. Anne şu bir tane videonun partı birini yaptım ya. Şimdi part 2'si getiririm.
Hangi video? Sınıfa çıkamayız.
Tuvalete gidebiliriz.
Telefon.
Girerim ben.
Hayır ya.
Ben giriyorum. Normalde de.
Normalde giriyor muyuz?
Evet.
Telefon
Yo değil. Yalan söylüyorlar.
gerçekten.
Değil. Ben tuvalete giriyorum.
Telefon.
Girerim.
Ne yapayım? Ay, ay. Arkadaşlar. Tamam. Ya Yasemin benim yanımdan yürümesen mi?
Ama bize
<laughs> Kanka Yasemin var ya böyle.
Ya, sen tıkladın mı? Sen kapıya tıkladın.
Hayır.
Hayır sen.
Tıklamadan direkt ben kaçtım ki.
Ama tıkladın.
Hayır. Onu var ya başkası yaptı.
Ne? Ya ben başka sesle duydum.
Var ya. Bu var ya. Bu. Yani Yasemin tamam mı? Senin gibi yapmaya çalıştım. Bak şöyle.
Ne yaptı?
Şöyle tam.
Böyle mi yapmaya çalıştı?
Evet.
Neye?
Değmesini istemiyorum.
Yasemin. Bizi kova.
Yasemin bizi kovala. Arkadaşlar. Biz eyvah. Eyvah eyvah. Yasemin. Yasemin bizi kovalar mısın?
Ne dedi?
Ya. Bizi kovalayamazmış.
Ha.
Arkadaşlar şu an güzel bir istasyona doğru gidiyoruz.
Ne? Ne?
Benim bir yer bildiğim var. En sevdiğim.
Çıkalım buradan ya.
Arkadaşlar. Bu arada hani bir tane video çektim yani.
Evet.
Erkeklerin ilginç özelliği ama benim bilmediklerim. Onu çektim. Onun partisi gelsin mi?
Gelmesin.
Gelsin.
Gelmesin.
1, 2, 3. Yerden yüksek. Eve değilim. Eve değilim dedim. Sen kaybettin. Kanka ya. Gel.
Ya oğlum bunlar çok vahşi lan. Kanka şöyleler var.
Biliyorum.
Enes gördün mü taktiği?
Kaç lira onlar?
Motorla mı geldi?
Bilmiyorum. Kanka. Şuraya geçelim. Burada oturak. Mantıklı oldu. Hem de videoda çekerim. Hem de güzel bir yer bulmam lazım. Benim bildiğim yer var. Tamam kanka, böyle olurum. Kanka bunu tut ve şu tarafa götür.
Nereye?
Yani bu.
Gidelim. Böyle. Aha. Aha.
Kanka.
Benim haberim yok.
Benim yok lan. Benim ayıcığım vardı. Ayıcığımı Özbağır istedi. Tamam, vermek zorunda bıraktı ya.
Niye verdin ki?
Neymiş be, onu T-Rex yapacakmış da Meyse vermek içinmiş de mişmişmiş.
Vermeseydin al.
Hay dur, buradan çıkacağım. Yardım yap. Yardım et.
Yani ya şöyle. Şöyle.
Ya kanka çıkamıyorum.
Ya.
Alttan tut beni.
Ya. Ya seni tutayım seni.
Kanka. Arkadaşlar ben bunu görmezdim. Arkadaşlar şurada o aldıklarımızı hepsini burada tamamladık. Bir tek burada buraya gitmemiz lazım. Ya kanka dışarı. Hadi kanka.
Ne?
Oraya gidelim.
Kanka. Dur.
Ya öbür taraf.
Gel kanka ya. Şuraya işte oturalım. Videoda zaten çekiyorum. İyi olacak. Zaten.
Arkadaşlar şimdi giyinip de geleyim. Ay, arkadaşlar böyle. Saçına bak. Oha, güzel. Kanka. Ben gerçek hayatta saçımı böyle bir şey yaptırayım mı?
He. Hayır asla.
Yaptıracağım. Oh. Arkadaşlar güzel mi? Bir şey söyleyeyim, kulaklıkla bu arada beraber gelmişti saç. Biraz garip duruyor. Onun da farkındayım ama.
Ay araba çarpıyor lan.
Pişt. Kış.
<laughs>
Kış yapınca ama nasıl gitti? Arkadaşlar yani. Böyle kalayım mı? Dur be.
Ay camiye gidiyor kedi.
Oo! İmam mı? İmam namaz kılacakmış.
Namaz.
Gel bakayım.
Kanka.
Yusuf fırıncıya gidelim mi? Gidelim de beraber tatlı yek.
Nerede ya?
Yusuf fırında.
Nerede? Yusuf. Yusuf. Yunus değil mi o ya?
Ha Yunus. Gidelim hadi.
Ama uzak değil mi? Annem kızar.
Ya uzak değil, yakın. Gel gidelim.
Gidek mi? Sen alsan gelsen ya.
Evet.
Onu çok...
Öf ya kanka.
Ya gelirsem annem kızabilir. Ya annem gelir, biz dönerken ya görürse.
Arkadaşlar bunlar bir şey olmaz kanka.
Dikkat. Yoldan gitmeyeceğiz. Kaldırımdan gideceğiz o zaman. Oha Fenci gidiyor. Fenci nereye gidiyor? Lan hızlı.
Hocam siz nereye gidiyorsunuz?
Yusuf. Ya kapa telefonu o zaman hızlı gidelim. Göremezsin bizi sen boş ver.
Kanka hoşça kalın.